Aleyküm, hayırlı akşamlar.
Saat
İftar saatimize yaklaşık bir yirmi dakika kaldı.
Saat yirmi bir.
YouTube'da sizlerle
Ben bence bir sürü hazırlayayım.
Hamza. E, e, öbür telefonda geç bir YouTube'una baksana, canlı yayın görünüyor mu?
Abi evet. Sizden bomba gibi abone bekliyoruz.
Evet, Hamza'yı duydunuz. Arkadaşlar bu YouTube kanalımız Hamza'ya ait.
Baba, baba, telefon orada şarjı, orada şarjı alın.
Aha, şarjı baksana. Televizyonda mı bakılıyor? Evet arkadaşlar, diğer elde biz çok kötü kafa mermi yedik. doksan sekizinci olup rezil olup çıkmıştık. İnşallah bu elde aynı durumu yaşamayız. Ben normalde bu tür oyunları oynamayı sevmiyorum ama çocuklardan dolayı bulaştık bir kere. Bir tırmanamadık bu dağda. Ne biçim köy çocuğuyum onu da anlamadım. Sevadili varadır kılamaroni. Ay dağlara taşlara güneş düştüm yola. Ne ya? Ona o adam için. Ha yok artık ya. Adam indi oraya da.
Baba, öyle dudağımı ya kedi demişti. Baba, sen ne yapıyorsun?
Oyun oynuyor.
Bir kez ben oynayayım. Baba bir kez ben oynayayım.
Bunu mu?
Evet ben.
Sen biliyor musun?
Evet ben biliyorum.
Kim öğretti sana?
Hmm. Bana
Ha bak adam burada, gördün mü?
onu ben öldüm.
Çık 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 çık. Öldürdü. Oğlum. Ama o bizi öldürdü Aliş.
Ne?
Adam bizi öldürdü sen yüzünde.
Madem neden öldürsün bize?
Bak öldürdü bizi.
Ama baba bize ölseydik olmaz ama.
Ama oğlum bak sen vurdun, bizi öldürdü o adam ya. O adam kötü.
Değil mi ya?
Evet çok kötü adam.
Hep sen biliyorsun ya.
Ben de küstüm, oynamıyorum.
Tamam.